Lise ve denge okul mezunu olmak, Türk vatandaşı olmak, başvuru yapılan tarihte on sekiz yaşını doldurmuş olmak ya da otuz bir yaşından gün almamış olmak, askerlik hizmetini tamamlamış olmak, herhangi bir siyasi parti üyesi olmamak, terör örgütlerinin herhangi bir faaliyetine katılmamış olmak, herhangi bir uyuşturucu madde kullanmıyor olmak, memur olmasına engel teşkil edecek herhangi bir durumunun olmaması, sağlık yönetmeliğince belirtilen şartları taşıyor olmak, silahlı görev yapmaya veya silah taşımaya hukuki bir manada engelinin olmaması, toplumda kötü özellikleriyle tanınmamış olmak, kendisinin ya da eşinin herhangi bir fuhuş suçuna teşebbüs etmemesi, kumarla alakasının olmaması, uyuşturucu sebebiyle adli ya da idari soruşturma geçirmemiş olması, kamu haklarından mahrumiyetinin bulunmaması, en az bir altmış yedi boy oranına sahip olmak, vücut kitle indeksi on sekiz ile yirmi yedi arasında olmalı, başvuru yaptığı ilde bir yıldır ikamet ediyor olmak, güvenlik soruşturmasının ve arşiv araştırmasının olumlu sonuçlanması, herhangi bir yüz kızartıcı suçtan dolayı hükümlü olmamak gibi şartları taşıyor olması gerekmektedir. Sınav başvuru talebinizi içeren dilekçe, nüfus cüzdanı, sürücü belgesi ya da pasaport, diplomanın aslı ve fotokopisi, sınav başvurusunda bulunduğunuz il sınırları içerisinde bir senedir ikamet ettiğinizi kanıtlar belge, son bir yıla ait dört tane biyometrik fotoğraf, sınav ücretinin yatırıldığını gösterir dekont, sağlık bilgilendirme formu, askerlik hizmetinin tamamlandığını gösterir belgenin aslı ve fotokopisi gerekmektedir. bir. Yazılı sınav. Sorulacak sorular: Türkçe, sosyal bilgiler, fen bilgisi, hayat bilgisi, matematik ve genel kültür alanlarında olacaktır. Bu sınavdan başarıyla geçmenin koşulu yüz puanlık olan sınavdan en az elli puan almaktır. iki. Fizik yeterlilik. Bu sınavda adayların kabiliyetleri ve fiziki durumları incelenerek eleme yapılacaktır. Sınav komisyonu tarafından yapılacak olan inceleme neticesinde altmış puan alanlar bu aşamadan da geçmiş sayılacaktır. üç. Sözlü sınav. Bu aşamada kendini ifade etme yeteneği, adayın özgüven derecesi incelenecektir. Aday bu süreçte genel kültür konularını içeren kartlar arasından seçim yaparak o konudaki fikirlerini açıklayacak ve verilen süre zarfında kısa bir sunum yapılması istenecektir. Komisyon tarafından adayın sunumuna müdahale edilebilecek ve kendisine sorular yöneltilebilecektir. Sözlü sınavda beş kategori vardır. Bu kategoriler bilgi seviyesi, kavrama yeteneği, özgüven, ifade yeteneği, vücut dilidir.
Her bir kategori yirmi puandır. Bu kategoriler dikkate alınarak adayın yetmiş puan alması gerekecektir. Aday bu üç sınava girdikten sonra aldığı puanlar üzerinden hesap yapılacaktır. Yazılı ve fiziki puanın yüzde yirmi beşi, sözlü sınavın ise yüzde ellisinin ortalaması alınacaktır. Bu esas puan hesaplandıktan sonra sınavı kazananların isimlerini içeren bir liste asılacaktır. Listede yer alan isimler üzerinden arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması yapılacaktır. Bu son aşamayı da başarıyla geçen bekçi adayından sağlık kurulu raporu istenecektir.